Evet, bugün yine bir başkanlık seçimiyle karşınızdayım. Bu sefer muhteşem Örümcek Köyü'nün yeni başkanlara ihtiyacı varmış. Ben de durur muyum? Hemen bir yarışma düzenledim. Oyunlarımıza geçmeden önce başkan adaylarını tanıyalım. Evet, Fakir Örümcek Köyü'nün başkanı olmak istiyor ve süper örümcek güçlerini kazanmak istiyor. Siz de onu destekliyorsanız şu an beğeni tuşuna basıp yorumlara 5 yazmayı unutmayın. Oylarınız 2 katı değerinde sayılacak, haberiniz olsun. Ve Venom, eğer buranın başkanı olursa süper örümcek güçleriyle dünyayı fethedebilir ve köylüleri de kendisi gibi Venom yapabilir. Bu bizim için korkunç bir son olur. Yine de onu destekliyorsanız şu an yorumlara altı yazabilirsiniz. Sıra geldi oyunlarımıza. Oyun alanımıza şöyle bir baktığımızda çeşitli oyunlar görmekteyiz. Oyuncularımız buradaki iki tane havuz evlerinden birine girecek. Ya portal evine ya da lav evine. Buradan çıkanlar ya buradaki mutant golemi birleştirip onunla savaşacaklar ya da buradaki süper mutant canavarı canlandırıp onunla savaşacaklar. Ve son olarak da buradaki Minecraft'ın en gerçekçi karakterleri portalların içine girecekler ve buradan da çıkmayı başaranlar Örümcek Köyü'nün yeni süper güçlü başkanı olacak. Şimdi oyunlara geçelim.
Bakalım başlayalım. Şimdi ilk önce şuradaki lav ev, gördüğünüz gibi bir de buradaki portal evlerden birini seçmemiz gerekiyor.
Fakir dostum, hangisini istiyorsun sen?
Doğru konuşmak gerekirse şuradaki portalı istiyorum.
Anladım, o halde ben de lava gideyim.
Evet, lava gitsen çok iyi olur.
Haydi görüşürüz.
Lan! Ana! Ay, bana da lavı bıraktı ya. Bu çok kötü. Of ya, niye dediysem. Ne var ki acaba? Bir şey de gözükmüyor ki. Hadi bakalım. Girelim, içeride ne var arkadaşlar? Oo, hani bir şey yok. Hadi. Aa! Oo, burası neresi böyle be? Oha! Taşların arasından lavlar akıyor. Oha, üstümüze düşmüyor. Bu ne? Oha, kapıya bakın. Aa! Aha, işte burada çıkış portalı burada. Canlı canlı. Ay, bunlar ateş kurtları. Oo, çok kötü, çok kötü. Nasıl gideceğiz oraya peki? Bu parkuru yapmak zorundayız da bizi böyle yapmaz herhalde. Dur bakayım, Enes bir iki şey koymuştur bize yardım için. Bu ne? Oha, bize sanırım yardımcı bir canavar veriyor arkadaşlar Enes, gördüğünüz gibi. Buradaki neymiş? Oha, lav yaratıklarına bakın. Şimdi bunlardan birine dönüşmemiz gerekiyor. Şöyle bir bakalım.
Bence şöyle kaslı olalım arkadaşlar. Bence şuradaki kaslı ya da şurada çift başlı dev golemler ya da neyse şunu olsak. Ne yapsam çok kafam karıştı. Neyse şu olalım bence. Ah, ana arkadaşlar şuna bakın. Aynı buna benzedim. Hadi uçalım. Bu uçmuyor. Ana ben bunu uçuyor diye almıştım. Aa, sana bunların hiçbiri uçmuyor. Çünkü eğer uçarsak arkadaşlar bakın hemen karşıya geçeriz. Enes bizden sanırım buradaki parkur yapmamızı istiyor. Hadi biz de yapalım o halde. Bunlar ne böyle? Oha, vay be, güzel. Ha, zaten klasik bize alev güçlerini vermiş. Şimdi atladım. Oha, garip garip sesler çıkıyor. Hop yine atladım. Şimdi hop buna da atladık arkadaşlar. Hop atladık işte bu. Hadi hop atladık şimdi bu. Aha ne oluyor be? Ana normale döndük. Ne olacak mı şimdi? Of ya, Enes'in yaptığı işler de böyle olur. Bu ne? Kaldır. Oo güzel. Sistemde yapmış. Hop. Şimdi şunları bir yakalım. Hop sen de öl. Hop şöyle. Öldürdük. Güzel oldu. Şimdi şuradan hızlıca geçelim. Hop. Düşmeden. Geç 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 geçtik. Şimdi buraya nasıl gideceğiz? Sandık. Aha bize bir şey. Bunlar ne be, kuru kafalar? Ne işe yarıyor bu kuru kafalar? <gasps> Oha yok ettik. Ne bu? Ana bakın. Ne fırlatıyoruz böyle, kuru kafa fırlatıyoruz ve tek atıyor. Şimdi bunları da kullandık. Neyse bunlar cebimizde dursun. Bize ver. Evet atladı. Hop atla. Buraya da atla. Bu ne? Aha kanca. Bu kancayla biz istediğimiz yere gideriz. Hadi attım bakalım. Hop bir de attım. Hadi buradan çıkalım.
Evet, birisi çıkıyor.
Hop işte bu. Ben çıktım değil mi Enes? Ben çıktım.
Evet kardeşim, sen çıktın.
Venom çıkamadı mı? Eğer Venom çıkamadıysa bu oyunları oynamama gerek kalmayacak. Otomatikmen başkan ben olacağım. İnşallah çıkamaz, inşallah çıkamaz ya. İnşallah çıkamaz, inşallah çıkamaz. Enes görebiliyor musun?
Fakir, ha bir hareketlilik var.
İşte bu.
Ha? Hayır, hayır Venom nasıl çıkabilirsin?
Bu portal gerçekten kolaymış. İyi ki bunu seçmişim. <laughs>
Onu ben seçecektim oğlum. Neyse of ya.
Şimdi İkinci oyuna geçiyoruz hızlıca. Bir tane portal seçiyorsunuz ve o portalın içine giriyorsunuz. İlk çıkan kazanır.
Ne? O zaman hemen zombi portalına girmeliyim çünkü en kolay odur.
Değil mi değil mi? Çok doğru diyorsun fakir.
Hayır dur Venom, dur Venom, çekin o beni. Of ya, ne kaldı? Creeper'a gitsem eğer şimdi patlar filan arkadaşlar, çok patlamalı olur. Ben de şuradaki gerçekçi köylü portalın içine gireyim bakalım içinde ne var. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone ol butonuna basmayı unutmayın. Çünkü arada isimler çıkıyor ve şu anda çıktı. Sizin de isminiz çıkmasını istiyorsanız beğen tuşuna basıp abone ol butonuna basmayı unutmayın. Şimdi dünyanın en gerçekçi köylülerin olduğu köye gidelim bakalım. Nereye geldik? Ana! Bu ne be?
Şimdi ne yapacağız Tahsin?
Merhaba, merhaba. Oha arkadaşlar yüzlerine bakın, ne kadar gerçekçi bu köylüler.
Neye bakıyorsun evlat?
Bir şeye bakmıyorum efendim. Bayağı da sinirliler arkadaşlar. Bu ne ya? Oha.
Hey çocuk, sen sanırım buradan çıkmak için görev yapmaya gelen kişisin.
Evet.
O zaman ne duruyorsun? Hadi ne bakıyorsun yüzüme?
Ay.
Görevin dediğimiz gibi hayvanları kesmek, ardından kestiğin etleri de sandıklara koymak. Bundan sonrası bize kalacak.
Tamam o zaman. Hemen. Bu ne? Oo, bu da aşırı gerçekçi ışın kılıcı. Kes bakalım. Oo. Şöyle bir tane daha keselim. <laughs> Çok iyi. Topla topla topla. Hop şunu da aldım. Ana bunun şarjı bitti. O zaman yenisine geçelim. Hop şöyle kestim. Nereye gitti? Aha burada. Hop bir daha kestim. Topla abi. Hop bitti. Bunu da al. Hop sizi de keselim. Sen de. Ve son olarak sen de. Tamamdır. Aha sizler de kaldınız. Hop sizleri de bitirelim. Hop öldürdük. Sıra ineklerde. Hop inekler. Şöyle sizleri bir keselim. Dur dur dur, kılıcım düştü. Hop şöyle, hop böyle. Bir de bunu ortadan ikiye ayırdık mı? Tamamdır. Aha sen ne arıyorsun burada? Sen de gel buraya. Kaçamazsın. Hop işte bu, topla. Başka kaldı mı? Kalmadı. Hemen şuraya geçelim. Hop ve kes bakalım. Kes bakalım. Aa bu da bitti. Git bakalım. İşte bu. Başka kaldı mı? Kalmadı herhalde. Evet hemen aldıklarımızı yerine koyalım ve kestiğimiz şeyleri de buraya koyalım. Bunları da buraya koy. Evet bitti.
Çocuklar sabah oldu, tarlalarınıza.
Efendim bitti.
Bitti mi oğlum? Tamamdır.
Bu
Seninle iş yapmak güzeldi çocuk. Hadi bakalım görüşmek üzere. Yine gel ha.
Tamam bu gerçekçi köye, dünyanın en gerçekçi. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar gerçekçi yüzlere sahip. Bu köye ben %100 gelirim arada arkadaşlar. Her şey gerçekçi. Şimdi geri dönelim.
Ana bir hareketlilik var, evet. Kim çıkacak?
Ve çıkıyorlar. Aha! İkisi de aynı anda mı çıktı yoksa?
Çekil önümden, çekil önümden, çekil.
Asıl sen çekil.
Enes kim çıktı iyi?
Kameralara bakıyoruz. Kameraları kontrol edelim. Evet, şu an kontrol ediyoruz ve sanırım fakir sen çıkmışsın. Tebrikler.
Gerçekten mi? İşte bu be, işte bu. Hadi bakalım, yeni başkanınız örümcek güçlerini istiyor. Oha! Ana çok iyi. Maskeyi de takarsak eğer süper arkadaşlar. Şöyle atalım. Hop, tamamdır. Hadi bakalım, bir de şöyle aşağıya doğru atlayalım. Oo, süzülebiliyoruz. Şuna bakın. Çok iyi. Vay be, süper. Hop, istersek de tırmanalım. Hop, istersek ağ atalım çıkalım. Süper arkadaşlar. Neyse dostlarım, ben birazcık örümcek adam güçlerini kullanırken siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın. Eğer katılırsanız gördüğünüz gibi isimler çıkıyor. Sizin de isminiz çıkmasını istiyorsanız yapmanız gereken tek şey abone ol butonuna basmak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hop.